Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda e, şarkısıyla ünlü olan e, ve e, çoğunlukla şarkı üzerine kurulmuş bir oyunu tanıtacağım sizlere. E, küçüklüğünüzde falan oynamışsınızdır. Büyük ihtimalle. E, tarayıcı üzerinden oynanıyor. Çok eskiden beri olan bir oyun. Ve müziği gerçekten çok hoş. Sadece şu müzik değil. E, oyunun konusu şu şekilde arkadaşlar. Hayvanları alıp şapkamızın içine atabilip atıyoruz. Pardon. Atıyoruz şapkamızın içine ve e, o şapkamızın içine attığımız hayvana dönüşüyoruz. Hikayesini şimdi göreceğiz zaten. Başlayalım. Huh. Bir zamanlar çok büyük bir sihirbaz varmış. Muhteşem hileleri ve illüzyonları olan bu sihirbaz çok sevdiği birini kaybedince bu işi bırak bırakmış. Pardon. Bir gece bir rüya görene kadar e, A tuşuna basıyoruz. Oyunun şarkısına daha çok ağırlık vermek istedim arkadaşlar. E, ses çok fazla gelebilirse e, bir dakika şu şekilde bir bakayım. Ses ne durumda? Ses şu an iyi mi kötü mü belli değil. Ama kısacağım biraz. İnşallah iyi bir şekilde geliyordur ya da benim üstümde kalmıyordur ses. Ee, arkadaşlar e, bir gördüğümüz gibi biz bu adamız. Bir rüya görüyoruz şu an. Bunu söylüyor. Hala e, hayvanı alıyoruz elimize. Şu şekilde göstereyim. Artık şu an bu biziz. S'ye basarak tekrardan dönüşüyoruz. Neyse yola çıkalım. Bir hayvana yaklaştığında A tuşuna basarak onun şekline gir. Gel dostum. Oh, oh, oh bitch. Neyse. Ee, S tuşuna basarak insan haline girdim. Zaten bunları söylüyor. Yukarı ok tuşu ile zıpla. Wow, wow, zıplıyorum. Anahtarı bul. Hmm. Anahtar şurada bir yerde olmalı sanırım. Oh, ha, tilki de olabiliriz. Onların hepsini göstereceğim. Kanatlara ihtiyacım var. E arkadaşlar bu oyun şu şekilde bir oyun. Her hayvanın bir e, düşmanı var. E, kelebeği kurbağalar yiyor. Tilkiler yiyor. Ve e, öyle tavşanları gene tilkiler yiyor. Lakun falan da var. Yani rakun. Öyle şeyler var. E, insan şeklindeyken kapıyı aç.
Neden buradasın? Ne için? Neden? Kafamızda deli sorular. Ee, e, arkadaşlar şarkısı gerçekten e, çok kafa dinlendirici, hani başınızı dinleyebileceğiniz bir şarkı. Bu arada arkadaşlar bizim saçma oyun dünyası diye bir e, bilirsiniz şeyimiz, oynatma listemiz var. Bu şu arkadaşlar, oyunları, saçma oyunları oraya atmıyoruz. E, biz e, oraya tek bölümlük videolar atıyoruz. Ve bu oyunda tek bölümlük bir video olacak. E, buradan geçemiyoruz ya biz. Ne olacağız ki? Ne olacak ki şimdi burada? Lanet olsun. Oh oh. Ah. Her kelebekle onu alacaktık ya. Benim kafa gitti. Özür dilerim. E, buraları biraz oynadım. E, neyse ne olacağını görmüş olduk. Hafif bir şey lazımmış. Bizim adam çok ağır olduğu için öldük. Arkadaşlar oyunda ölme yok. Can yok. Burada sadece tasarımını göstermiş e, oyunu yapımcısı. Böyle bir tasarıma sahibim. Daha iyi oyunları yapabilirim açısından. Öyle bir şeyler tarzı. Gel dostum. Şimdi göremiyoruz ama. Hoppa. Ee, burada e, bir oynadım ben. Çok hatırlamasam da gene de oynadığıma eminim. Çünkü gerçekten çok seviyordum. Bütün varlıklar bilmeli. Gel, gel buraya gel. Ya da dur. Git. Bütün varlıklar bilmeli. Ölüm bir yok oluş değildir. Biz şimdi tavşanla geçeceğiz buradan. Oba. Bu tilki bizi yer. Göstersem mi ama önce? Nasıl öldüğümüzü. Ya göstermeyeceğim. Temiz bir şekilde bitire... Bakma. Bakma. Abo! Mamut. Ben tavşana artık mamut diyeceğim. Şu an mamutla koşturuyoruz. Güzel. Ee, kurbağamız. <clears throat> Ne yapacağız şimdi ki? Aa, aşağıda şey var, bir dakika. Aa, tavşik. Mamut, pardon, mam <laughs> Mamuttun değil mi sen? Evet, mamut. Kızım. Kapı nerede? Kapıyı geçtik mi biz? Ha, yok, buradan geçilmiyor. O zaman kapı arka, arkada bir yerde. <clears throat> Mamut. Ne yapıyorsun yavrum? Neyse tamam. Dur. <clears throat> Ha, <clears throat> şimdi kurbağayla mı geçe geçsek? Kurbağayla geçebiliyoruz mu? Geçemiyoruz galiba ya. Gel. Gel mamut gel. Mamut. Bir dakika dur. Ee, pardon arkadaşlar. Şu anda hatırladım. Gel.
İnşallah boşu boşuna gitmiyoruz. Ki aha evet. Şimdi yemeyelim yanlışlıkla da. Of. Gidiyoruz. Çıktık yola kelebekle. <clears throat> Oba. Şimdi. Şimdi bir dakika durun. Sakin olun. Tilki oradan bir çekilsin. Oba. Oh no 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 no. Of. Of. <laughs> Kendi kendime atraksiyona girdim ya, harika. <laughs> Ee, tüm varlıklar bilmeli, e, ölüm bir yok oluş değildir diyor bu arada. Gel bakayım sen de. Seni de bir göstermiş oldum. Gerçi gösterecek bir şey yok. Tavşik falan. Gel buraya. Hop. Attım mide. Bir dakika dur ya. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Ee, burayı kessem mi? Ya da kesmeyeyim ya. Ee, bizim buradan bir tavşanla geçmemiz gerekiyor. Ve şimdi tavşanı yedik. Geri gidip tekrar gittiğimizde tavşanımız hemen burada oluyor. Ee, lanet olsun ki saçma bir şey yaptım. Çık git, bakma. Mamut. Mamut kazanacağız. Gideceğiz oraya Mamut. Yok öyle bir şey, git. Çekilin lan. Mamut. O değil de biz bu tamam ya. Orada ya çok saçma bir şey yaptım ya. Gerçekten boşuna zaman kaybettik. Video boşuna uzun olacak. Neyse bir şey olmaz. Zaten müziği gerçekten o kadar dinlendirici ki insanın sıkılası gelmiyor yani öyle. Ve bu oyun e, bayağı bir beğenildi müziğinden dolayı. E, gerçekten harbiden öyle, müziğinden dolayı çok beğenilen bir oyun. Ve dört parçası mı ne var? Eğilmek için aşağı ok tuşu diyor. Gel bakayım sen. Böyle eğiliyoruz arkadaşlar. Böyle hop hop. Neyse tamam. Oba. Yok gelme. Kanki ne bak. Kanki beni bekle. Tamam neyse, sen bana yardımcı olmayacaksın. Yürü lan. Hemen arkasında eğil eğil eğil. Tamam. Bir an korktum ya. Sevgilim. Beni bulamayacaksın. O değil, bu oyun neyin kafasında yaşıyor hala anlamış değilim ya. Olayı tam olarak çözemedik ki. Çok güzel. Harika. Gel buraya. Evet. Oyun e, bazı şeyleri zorunlu kılıyor zaten. Ben burada kendimiz yaratıyoruz falan demedim oyunda. Zaten. E, bu oyun e, of. Gelme. Ha, geçtik orayı. Henüz sinirlenmedim. Bunun amacı ne? Hiçbir... Of. Ha kapı. Kapı. Of. Kolaydı ya.
E arkadaşlar e, bunlar da mamut. Bunun ismini mi koysaydım ya, neyse. Bizim mamut orada duruyor. Böyle geçiyoruz. Bu çok zıplıyor. Bayağı zıplıyor ama koşamıyor. Baksana bayağı bayağı. Evet arkadaşlar şurayı bilmeniz gerekiyor. Oh no. Dediğim gibi arkadaşlar ölme yok. E, kesinlikle gel buraya. E, uzun olsa da bir şey fark etmez. Umarım e, sıkılmıyorsunuzdur. E, sıkılmazsınız ya da. E, çünkü sıkıcı bir oyun da olabilir. Bazılarına sıkıcı da gelebilir. Bazılarına çok eğlenceli de gelebilir. Zaten oyun <clears throat> yani şu şu müziği arkaya bir yere koysan hani üzücü bir filme herhalde tutar filmi. Çünkü gerçekten çok güzel bir film. Ay şarkı pardon. Of kafa gitti. Gel. Ama senin için varlığımı takdir etmelisin. Ee, çevirememişler mi? Ne yapmışlar anlamadım. Gerçi oyunun kendisi zaten şeyle dolu. Ee, bir bilmecelerle, sorularla. Ne olduğunu şu an anlamıyoruz. Zaten en başında söyledim. Adam rüya görüyor şu an. Bunların hepsi bir rüya. Ee, evet arkadaşlar, zor bir bölüme geldik. Şunlar e, patlıyor. E, bunlar. Şu mesela patlayacak mı? Yok, sen patlamıyorsun. Ama şu patlar bak. Yok, bunlar da patlamıyor. Yere düşüyorlar ve patlayınca ölüyorsunuz. Sen patlayacak mı? Yok. Aa, patlıyor. Bakayım sen. Oh! Oh! Lan yavaş, ne oluyor? Hepsi birden zehir damarlarında. Bu demek oluyor ki lan. Ah! Ah! Neyse, checkpoint yapmış. Öyle şeye gerek yokmuş. Lan! Korkuyorum, korkuyorum. Heh. Tamam, sorun yok, patladı. Sorun yok. Sorun yok. Sorun var şu an, evet birazcık var. Var lan, yapma be. Neyse. Oo. Ne neysesi ya. Bayağı hayatımı çürüttün oyun ya. Ya oyunla <laughs> oh, iyi ki bir övdük ha oyunu. <laughs> Övdüğüme pişman etti. Direkt gidiyoruz. Çünkü beklemek istemiyorum. Ha, demek ki küçüklerde ölmüyoruz. İyiymiş. Arkadaşlar bu oyunun zorluğu yok aslında. Kendimi ölüyor gibi. Bir anlamsız yani. Ama güzel oyun. Benim e, yani insan sinirlenemiyor bu oyuna. Müzikten dolayı. Ama müziği kapatsam şimdi burada var ya. Ya kontrolleri biraz zor arkadaşlar. Ve dediğim gibi e, tarayıcıdan oynanan bir oyun. Yani internetten oynanıyor. Ee, oyunun ismi Sihirbaz.
Arkadaşlar burayı kesebilirim. Ee, burayı bir keserim belki. Of. En zor map bu değil lan da ben <laughs> yandım şu an. Normalde bunu tek oynayışta bitirmem gerekiyordu. Ee, benim saçmalığıma geldi şu an. Gerçekten çok saçma oynuyorum. Bunu belirteyim. Hop patlama. Heh. Oh, daha fazla yalnız olmayacaksın. Geldik arkadaşlar sonunda. İşte senin yanan kalbin. Ee, şeytanın şeytanın eliyle yüzleş. Ee, orası kolay, sorun yok. O kadar değil. Orada çok beklemeyeceğiz, sorun yok. Tamam. Ve onları yak. Bu ne lan? Ha, bunları böyle yapıyoruz. Evet. Aynen, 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 evet, evet. Şunu hatırladım da bir tereddüt ettim. Ölümün herkese geleceği gibi bana da geldi. Dur. Hayır. O pislik geliyor. Sen de gel. Peki bunlar bizim şeytanımız mı oluyor? Anlamadım ki olayı. Hayat devam ediyor. Bana hiç öyle gelmedi. Gerçi rüya hepsi ya, sorun yok. Bu anahtara ihtiyacın gerçekten yok değil mi? Değil mi yazmış ya. Atla ve uyan aşkım. Evet arkadaşlar. Oyunumuz bu şekilde bitmiş oldu. Ee, bir sonraki bölümde e, görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Ee, bu arada e, dediğim gibi bu oyun tek bir seri. Hani tek bir tane sadece. Normalde kısaydı. Şarkının bu kadar sıkmaması gerekiyordu. Ben biraz keserim belki. Belki de kesmem, olduğu gibi atarım. Video çok uzun oldu zaten. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.